Dışarı gidip de yemek yeme lüksümüz bitti.
Ailecek yapamıyoruz ama evimizde yapıyoruz.
Düzgün harcasa herkese yeter bu para.
Mümkün değil. Nerede yiyeceksin?
Dışarıda yemek artık lüks oldu.
Ramazan'da ailenizle beraber dışarıda iftar yapabiliyor musunuz?
Evet.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fiyatları halk yapıyor ama Allah çok versin. Yani yetiyor paramız. Çok fazlasıyla yetiyor. Mesela ayda iki bin, üç binden ay başını getirebilir bir insan. Eğer dürüst harcarsa. Ama kafamıza göre istediğimiz gibi harcarsak yetmez. Ne diyor? Gidiyoruz içkili yere, gidiyor eğlence yere, diyor ondan da bahaneyi buluyor. Hemen diyor ki Ramazan'da para yetmiyor. Allah bereket versin. En kötü maaş alan yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Düzgün harcasa herkese yeter bu para. Ama adam ne yapıyor? Eğlenceye gidiyor, zevke sefaya gidiyor. Demek ki yetmeyecek tabii. Başka yani elli milyar da alsa yetmiyor der. Allah herkese hayırlısını versin. Çok bilmiyorum, çok güzel geçiyor benim için Ramazan.
Mümkün değil. Nerede yiyeceksin? Memur, emekli memuruz. Onun için yok kızım öyle.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı. Yani hayat şartları gerçekten çok kötü yani. Hiç durum iyi değil. Ben hiç memnun değilim. Bütçen yani yok. Olsa elbette.
Ben yalnız yaşıyorum şu anda. Fiyatlardan hepsinden haberim var benim. Çok yüksek olduğunu, aşırı olduğunu biliyorum yani. Çünkü yalnız olduğum için dışarıda yiyorum genellikle. Fiyatlardan haberim var yani. Yani emekli olarak etkiliyor tabii. Bizi etkiliyor. Dışarıda yemek zaman zaman yiyorum yani. Ama istediğim şekilde değil yani. Bugün bir İskender'e gitsek menü, iyi bir menü herhalde üç yüz lira falandır yani.
Aslında çok da anormal değil. Ama yine de alım gücü düştü. Ondan dolayı yani orta halli insanlar yapamıyor. Ama bu demek değil ki yapamayacak anlamına gelmez. Her şey var ama biraz alım gücü düşük. Ondan dolayı evet haklısınız. Yüzde kırk katılıyorum ama yüzde altmış katılmıyorum. Bütçeyi de çok etkilemez ya. Hani zaten devlet her şeyin arkasında.
Bilgimiz de ya e, fiyatları da tabii yüksek, dışarıda yemek artık lüks oldu. E, bu hayat şartlarında yani ekonomik e, sıkıntılar yaşıyor insanlar. E, görüşlerimiz e, daha uygun olur mu acaba diye şey yapıyoruz. Bu seçimler de yaklaştı, şey yaptı. E, bu yani bütçemizi et- etkiler yani dışarıda yemek yemek lüks oldu artık. Yani genelde evde yemeği tercih ediyoruz.
Ramazan'da iftarı nerede bulacak da gelip de çarşıda yemek yiyecek? Para yok ki.
Neyle gelip de yiyecek? Evde bulduk da çarşıya mı gerek? Bütçemiz durunca evde yiyemiyor ki Ramazan'da dışarıda yemek yiyek. Yok.
Yani çok lüks olmamak üzere tabii ki yapabiliriz. Ülke batmadı, ayakta. Yani yapabiliyoruz. Her zaman olmaz ama ayda bir, iki belki de hanımla gidebiliriz. Bir akşam yemeği yiyebiliriz. Bazen kahvaltıya gidebiliriz. Bu herkes yapabilir manasında söylemiyorum. Yapamayan da var, yapabilen de var. E, fiyatlar e, biraz esnafta var tabii. Esnaf e, Kayseri tam tersine. Ramazan geldiği zaman düşmesi gereken fiyatlar Kayseri'de tam aksine Ramazan gelince yükseltiyorlar bilinçli bir şekilde yani. Nasıl oluyor anlamıyoruz yani. İki katına çıkarıyorlar fiyatları.
Yapabileceğimiz durumdayız inşallah. Herhangi bir problemimiz yok. Ee, şöyle söyleyeyim, hatta bugün de ailemizle gideceğiz. Bugün de kendi arkadaşlarımla Kuşçu Marina'da bir iftar düzenlemeyi düşünüyoruz. Menü fiyatları yüksek olabilir ama hani tavuk, mangal o şekilde ucuz bir şekilde halletmeye çalışabiliriz ya. İlla ki etkiliyor, malum fiyatlardan her, hepimizin bilgisi var. Ee, yine de hiçbir şeyden de eksik kalmıyoruz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ailecek yapamıyoruz ama evimizde yapıyoruz çok şükür. Allah'ın verdiğine şükrediyoruz. Emekliyiz. Çok şükür. Ha, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Evlatlarımız yanımızda, torunlarımız yanımızda. Yapacak bir şeyimiz yok. Çok rahat geçiniyoruz yani. Çok rahat.
Allah AK Parti'nin de yokluğunu vermesin. Ben sana o kadarını söyleyeyim.
Amin. Amin.
Mümkün değil ya. Dışarıda yemeği bırak, evde yemeğe ihtiyacımızı karşılamaya çalışıyoruz. Dışarıda yemeği bırakın. Mümkün değil. Ramazan önce sonra bırakın hiçbir zaman yani şu anda dışarı gidip de yemek yeme lüksümüz bitti. Maalesef yani para yok, pul yok. Nasıl gidip yiyeceksin? Fiyatlar zaten yetişilmiyor ki, her gün bir saat birbirini tutmuyor. Günlüğü bırakın, saat birbirini tutmuyor. Yani kolay bir iş değil bu. Maalesef Allah sonumuzu hayretsin, yani kolay değil.